Merhaba Hezarfen kullanıcıları. Ben Intense'den Mustafa. Bu videoda sizlerle birlikte Hezarfen'e gelen 2.6.0 sürümünde gelen Hepsijet entegrasyonunu inceleyeceğiz. Hepsijet entegrasyonumuz artık Hezarfen bünyesinde tamamen ücretsiz. Yani yazılım altyapısı için hiçbir ücret ödemenize artık gerek yok. Bildiğiniz gibi Hezarfen'de kargoları seçip buradan takip numarasını girip müşterinize e-posta ve SMS bildirimi yapabiliyordunuz ve sipariş durumunun kargoya verildiği yapabiliyordunuz. Artık bu işlem Hepsijet entegrasyonunu kullandığınızda otomatik olarak gerçekleşiyor. Yani elinizde kargo takip bilgisi girmenize gerek yok. Ayrıca pakete normalde kargo bilgilerini ya elinizle yazıyorsunuz ya da bir çıktı alıp PDF eklentilerinden çıktı alarak pakete yapıştırıyorsunuz. Artık ve kargo bilgisi, kargo şubesi bunların hepsini teker teker şubede kargo girişi yaparken paketinize bakarak girişini yapıyor. Artık bu süreçlerin hepsi otomatik hale geliyor. Tek yapmanız gereken Hepsijet'ten barkod oluşturmak ve pakete yapıştırmak. Barkod oluşturduğunuz esnada zaten bütün kargo bilgileri kargo şirketine iletilmiş oluyor. Dolayısıyla onlar şubede barkodu okuttuklarında sistem otomatik olarak bütün bilgileri kargo şirketinin ekranına çıkartıyor. Şimdi detaylara hep birlikte bakalım. Öncelikle burada adımları görebiliyorsunuz. Şimdi Intense.com.tr hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Burada böyle bir ekran var. Bugün 16 Eylül, bu tarih itibariyle fiyatlarımız bu şekilde, KDV hariç fiyatlar. Bir kargo aracılık hizmet sözleşmesi var. Bunu indirmeniz gerekiyor ve firma tiplerine göre bazı belgeler var. Bunları buraya yüklemeniz gerekiyor. Sonrasında ekibimiz bu evrakları onaylıyor. Hesabınız onaylandıktan sonra gönderime başlayabiliyorsunuz. Bu test hesabımız zaten onaylı bir hesap. Burada test yapabiliriz birlikte. Bu açıklama kısmına herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben buraya test yazıyorum. Şimdi API anahtarları oluşturuldu. Buradan buraya gerekli kimlik bilgilerini giriyoruz. Bu kadar. Şu anda kullanıma hazırız. Buradan kalan kargo bakiyenizi görüntüleyebiliyorsunuz. Bu ekrandan kargo bakiyesi yükleyebiliyorsunuz. Intense cüzdan. Barkod oluşturduğunuz esnada mesela ben bir koli 4 desi barkod oluşturuyorum. Bunun fiyatı 69,99 artı KDV otomatik olarak bakiyemizden çekilecek.
Evet, barkod oluştu. Bakiyeye de bakalım isterseniz. Evet, bakiye düştü. Şimdi buradan barkoda tıkladığımızda buradan oluşmuş olan barkodu yazdırabiliyoruz. Buradan istediğiniz yazıcıdan bunu yazdırabilirsiniz. Bunu yazdırdıktan sonra pakete yapıştırmanız yeterli. Sonrasında Hezarfen otomatik olarak bu kargoyu takip ediyor. Kargoya verildiği zaman otomatik olarak sisteminize bunun girişini yapıyor. Yaklaşık bir saat sonra otomatik olarak kargo bilgilerini sisteme girmiş olur. Ve kargo durumunu kargoya verildi yapar. Müşterinize e-posta ve SMS bildirimi yapar. Bunların hepsi tamamen ücretsiz. Yani sadece kargoya ücret ödüyorsunuz. Sonrasında buradan anlık olarak detayları sorgulayabiliyorsunuz. Bu API aracılığıyla gelen bir veri. Onun dışında buradan barkodu iptal edebiliyorsunuz. Barkodu iptal ettiğinizde bakiyeniz hesabınıza iade ediliyor. Gönderim yapılmamış barkodları iptal edebiliyorsunuz sadece. Buradan da bakiyemizin tekrar yükseldiğini göreceğiz. Bu kadar. Bunun dışında diğer kargo şirketleriyle entegrasyonsuz olarak gönderim yapmaya devam edebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki DHL ile bir gönderim yaptınız. Buradan kargo takip numarasını yazarak gönderim yapabiliyorsunuz. Eğer kendi kargo anlaşmanızı kullanmak istiyorsanız kargo entegrasyonlarımızda, yani hem entegrasyon olsun, bütün kargo takip bilgileri otomatik olarak girilsin, ben elimle girmeyeyim diyorsanız ve kendi anlaşmanızı kullanmak istiyorsanız o zaman Hezarfen Pro kullanabilirsiniz. Ama elinizle girmek istediğinizde ücretsiz olarak hepsini kullanabiliyorsunuz. Ya da Hezarfen Hepsijet entegrasyonu kullandığınızda yine kargo takip bilgileri otomatik olarak giriliyor. Tekrardan belirtmiş olayım. Bu şekilde artık Hezarfen YouTube kanalında detaylı içerikleri paylaşmaya başlayacağız. Hep Hezarfen'le ilgili olarak. Eğer kanala gelmesini istediğiniz içerikler varsa bize yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.